Şimdi yeşil bir kürk almıştık ama sadece large bedeni kaldı.
Aynen.
Islanmış, yağmur mu yağdı?
Çiçeği devirme. Ay inanmıyorum rengine ya.
Ay rengi çok güzel.
Şu yeşili. Ay, şaka gibi.
Hemen giy.
Şu an makyajsızsın ama.
Hep fiyatı aklımda, hiç gitmiyor.
Evet, renk şimdi mantıklı oldu.
Hiç büyük değil.
Biraz büyük arkadaşlar.
Şimdi ben dayanamadım, duşa girdim ama çok büyük bir alışverişin peşine eve geldik.
Onu da takacağız.
Size aldıklarımızı göstereceğiz yavaş yavaş. Hem gümüş hem bijuteri var. E, sipariş annem daha önceden almıştı. Böyle ince nazar boncuklu bileklikler. Şu da böyle üçlü. Bu bizim küpelerimiz zaten, belki biliyorsunuzdur. Yüzükleri taktık. Şimdi hepsini yerleştireceğiz. Şu yüzükler ha, olanlar hala. Ha, hiçbirini açmamışız.
Ama açmadık daha.
Okey, tamam.
Sen açma dedin ya, dur şimdi.
Beni bekledi.
Evet.
Evet.
Aynen. Şu bak şurada şey.
Şu şu kutuları kaldırayım mı?
İzmir'den gelen. Evet, yani şey şöyle koy, kaldırayım ben.
Şu tarafa.
Hı hı. Yarın şey yaparsın.
Aynen. Şunlar da e, oraya koy.
Birkaç tanesini göstereyim. Bu satılmıştı, tekrar geldi. Yılan kolye. Bu gözler yeni. Aşırı güzel bunlar. Çok beğendim. Şu ayıcık çok tatlı. Bakar mısınız?
Bak bunu böyle yap.
Çok güzel oldu.
Evet. Bir de ne vardı? Ha, şu küpelerimiz çok güzel. Evet, onları gösterdim değil mi? Ay, bakar mısınız? Çok güzeller. Şu kalpliler harika. Nesrin'cim merhaba.
Canım. Şimdi metrodayız.
Metrodayız.
En, en sevdiğim yerdeyiz. <laughs> Şimdi işte on altısında bir dakika.
İki dakikamız var. Ee, biraz hızlı alalım.
on altısında açacağımız stand için ürünlerimiz, eksiklerimiz var. Onları tamamlamaya gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir deneyim yapacağım.
Evet.
Yapacağız beraber.
Evet.
Ee, bakalım nasıl olacak. O, o anları da paylaşacağız.
Bugün çok koşuştur... Yok.
Pay-
Ha, hazırlığı falan paylaşacağız ama bugünkü koşuşturmanın içinde muhtemelen çekemeyiz.
Tabii paylaşırız.
Belki ara ara ben çıkarır böyle seni çekerim.
Çekemeyiz. Olur.
Aynen.
Ee, takıları çok sevdiğim için aşırı heyecanlanıyorum. Kendimde bir değişiklik hissetmeye başladım.
Ne gibi?
Mesleki deformasyon dedikleri bu oluyor herhalde. Herkesin eline, koluna, boynuna bakıyorum ve diyorum ki mesela o takı ondan olmamış. Keşke sana şu takıyı verebilsem.
Biraz terledim Dilara.
<laughs> Yani ben üşüyorum, sen terliyorsun.
E sen yaz gibi sweatshirt'le çıkmışsın.
Göstereyim. Tam olarak nerede olduğumuzu <laughs> asla bilmiyorum.
Kaybettim, kayboldum.
Ama muhtemelen aşağısı Eminönü arkadaşlar. Ee, sahil falan. Şurası İstanbul Üniversitesi'ydi. Ama gidiyoruz işte.
Bence, bence burası İstanbul değil, Suriye.
Hı. Değil mi?
Kesinlikle.
Ha, değişmiş artık.
Vallahi bir tane görmedim hiç Türk.
Türk beyefendisi.
Yok beyefendi zaten kalmamış da.
<laughs>
Çok nadir. <laughs>
Son beyefendilerden.
Son beyefendiler.
İyi beyefendiler atlarına binip gittiler mi?
Bir gittiler aynen.
<laughs>
<laughs> Alayım. Beni bitirdi.
Şu an hiçbir şey hiçbir şey alma beraber.
Bütün bütün banka hesaplarımı bitirdi. Nereye gidiyorsun? Dağa mı çıkıyorsun?
Evet.
Ha, ben de. Ben ıslanmak istemiyorum.
Koşmanı yakalamak istedim ama biz normal kapıdan gireceğiz.
Hadi.
Ve anında yalnız kaldım. Yazıklar olsun, bunu onlara hiç yakıştıramadım. Size yazıklar olsun. Ah, ayakkabılarım. Evet, Femin'le birlikteyiz canım.
Evet, şu anda e, ne yapıyoruz? Bir iş toplantısındayız.
Evet, iş toplantısındayız.
E, biraz anlatır mısın canım mağazanı? Neler yapacağız?
Çok güzel şeyler yapacağız. Nesrin ablanın bütün takılarını alıyorum.
Aynen.
Evet.
Konya'ya götürüyoruz.
Konya'ya gidiyoruz.
Buradan Konya'daki takipçilerine, değil mi Nesrin'cim?
Evet. Ha, bana mı döndürdün?
Sana döndüreyim bakayım.
Bir de Konya'ya gelecek.
Aynen. Evet.
E, Femi'nin mağazası açıldığı zaman Konya'da olacağız. Buradaki ta- buradan takipçilerimize söylüyoruz.
Bütün Konya'ya takacağız.
Bütün Konya'ya takacağız. <laughs>
Konuşmamayı da tercih ettiğim bir kadın görüyorsunuz. Kim olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Pijamalarımı giymiş ve koltuğumuza uzanmış. Bu kadını, evet benim.
Koltuk senin mi? Benim koltuğum. Ben aldım.
Ben bu insanla konuşmuyorum.
O zaman çekilebilirsin.
Benim kalbimi kırdı.
Çekilebilirsin.
Benim muhtemelen şu kadarcık olan kalbimi böyle kalbimi kırdı.
O kadar değil o. Bir yumruğun kadar kalbin.
<laughs> Böyle yaptı. Yumruk kalbimi böyle bu hale getirdi.
<laughs> Tamam canım. Özel hayatıma giriyorsun ama.
<laughs>
Benim çeki <laughs> çekilmek istiyor muyum? Böyle böyle görünmek istiyor muyum biliyor musun?
Hı hı. Nasıl kalbimi kırdığını anlatmak ister misin?
Hayır.
Neden? Utanıyor musun?
Ne gerek var? Utanmıyorum.
Benim kalbimi kırmanla ilgili bir şey söylemek ister misin? Hiç üzülmedin mi be bu kızın kalbini kırarken? Ha?
Hayır. Üzülmedim.
Öyle mi?
Ben kırmadım çünkü senin kalbini.
Üzülmedi. Dudağında ruj yok mu?
Yok, o benim doğal halim.
Yalan söylüyorsun. Var. Daha ne makyajı? Yanaklanıyor muyum ben? Bana ne oluyor? Ben anlamıyorum. Bir şişim inmiyor bu şiş. İnmeyen şiş kilo mudur?
Şimdi evden çıktım bugün. Şöyle göstereyim. Hmm, buranın ışığı da fena değilmiş. Cildime makyaj yapmamaya çalıştım. Göz makyajı yaptım, kaşlarımı falan. Ee, çünkü bir süredir böyle cildim bir mat geliyor bana. Bir böyle sönük. O beğendiğim fondötenler, o beğendiğim nemlendiriciler hiçbir işe yaramıyor. Dedim ki Bilgecim dedim bana ne yapabiliriz? Ve mezoterapi yapacağız ki biraz böyle canlansın, parıldasın, ışıldasın. Ben daha önce yapmıştım. Yani o yapmıştı bana daha önce. Hatta şey, bu öyle bir işlem ki böyle yaptığınızda hemen ertesi gün değil, böyle bir ay içinde cildiniz Allah'ım bir güzelleşiyor, bir güzelleşiyor. Kendiniz de şaşırıyorsunuz. Hatta ben önce o dedim bu kullandığım ürünler ne güzelmiş falan. Sonra hatırladım ki ben mezoterapi yaptırmıştım ve inanılmaz faydalı ki bana bir kere yapmıştı. Normalde mezoterapi biraz düzenli yapılsa harika. Yani cildinize yapıp yapabildiğiniz en güzel şeylerden biri mezoterapi, aklınızda olsun. Nesrin'cim, nereye gittiğimizi söyledim, bir kere daha söyleyeyim. Biz böyle bu arada giyinik şekilde şey yaptık. Bir benim arabam bu sitede kalmıştı, Gizem'in oturdu. Oradan e, kargo var iade edeceğimiz, onu alacağım. Bir yeşil kürk almıştık H and M'den. Ben hayatımda böyle kötü bir şey <laughs> görmedim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Eskiden hem çok güzel kürkler olurdu H and M'de, yani peluş kürkler, hem de fiyatları çok uygun olurdu.
Tüy bırakıyor.
Ee, üç bin yüz liraydı ve hani çok fenaydı. Neyse, bu sizin nefret edeceğiniz bir yol çünkü çok fazla titriyor.
Koridoru değerlendirmişler.
Evet, biz
İstinye Park'takiyle alakası yok.
demiştik ki biraz mağaza bakarız falan ama ay yüzüğüm bu arada <laughs> hemen aşağıya ekliyorum. Senin de yüzüğünü görelim canım. Evet. Şey, mağaza bakarız demiştik ama hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Oturduk şimdi biraz kahvemizi içtik. Bir de eğer boşluk olursa erkenden girmeyi deneyeceğiz. Şimdi Nesrin'cim, bugün günlerden çarşamba. Ee, küpeler de bu arada bizden göster. Çok güzel bijuteri ürünler bulduk. Ama hepsi el işçiliği böyle. Bu yine tek bir parça ürün ama diğerleri aşırı güzel. Şimdi Paşabahçe'ye girdik. Az önce takım markalarına bakıyorduk, burada Akmerkez'deyiz. Diyor ki e, Dilara diyor bir olayı yok diyor. İsimlerinin sonuna New York koymuşlar. <laughs> Ne, sen de markana ne yapacaksın?
Nesrin New York.
Nesrin New York. <laughs> Aynen. Nesrin'in New York şubesi. Şunları çok beğendim. Bira bardağı ama bir de şunu beğendim.
Kim bilecek ki benim New York'ta olduğumu?
Çift. Baksanıza çok güzelmiş. Klasik. Bunlar çok büyük geliyor. Bak Nesrin. Bak bak. Hisli şeyler. Bu da güzelmiş. Kimsin karım? Hmm.
Çok mu keskin?
Alkol. Bakar mısınız? Şimdi Bilge'nin kliniğine geldik. Çok güzel. Şeyleri de çok güzel olmuş. Böyle açmamışlar falan ya, çok hoşuma gitti. Değil mi?
Ayıcıklara bayıldım.
Bana şeyi sürdüler. Bütün yüzüme uyuşturucu krem sürdük şimdi. Söylemiştim ama e, cilt bakımı. Cilt bakımı değil de neden cilt vitamini yapmaya geldik. Mezoterapi aynen. Daha önce yaptırmıştım. Çok memnun kalmıştım. E, bakalım.
Hı?
Ben de çikolata buldum. Koydum.
Nesrinciğimin az önce gösterdim ama çok titriyor. Belki onu koymam. Bakın küpelerini aldılar kulağından. Akmerkez'deydik. Çok tatlı bir anne kız. Aa, tablo gelmiş arkaya.
Hmm.
Çok güzel olmuş. Burası çok güzel gerçekten.
Bilgeciğimize kurabiye yapıp getirdim.
Evet. Verdim mi onları?
Göstereyim kurabiyeleri.
Aynen, dün akşam yaptım. Çok güzel.
Evet, Noel kurabiyesi.
Evet. Noel kurabiyesi değil ama.
Olabilir ama
Ve çok salgın var galiba ya.
çok çok salgın var.
Baya kötü her.
Tuğçe, e, Tuğçe ile tanıştırayım sizi. <laughs> Tuğçe Efe.
Şey yapıyormuşum. Hello!
Aynen.
Günaydın, kanalıma hoş geldiniz.
Evet. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Tuğçe Efe Beauty miydi?
Evet.
Evet. Instagram'da. E, sen ne yapıyorsun burada?
Kaş tasarımı yapıyorum. Kalıcı makyaj yapıyorum. Yani dudak renklendirme, eyeliner, dip liner ve kaş laminasyonu, kirpik lifting.
Hı hı. Hı hı. Evet, her şeyi zaten hem Bilge'nin sayfasında hem kendi sayfasında paylaşıyor. Oradan da görebilirsiniz aynı zamanda.
Çok.
Aynen öyle. Şimdi somon seni canlandırır, küslük canlandırır.
Somon bana iyi gelir.
<laughs> Ya.
Somon da çok pahalandı biliyor musun Bilge? Yiyemiyoruz. Eskiden çok yiyorduk.
Her şey çok arttı. Ne yapacağız ya?
Ne olacak böyle?
Vallahi bilmiyorum, bizde tabii bir de şöyle hala ucuzcular var ya, şu Kore ürünleri.
Ha.
Bizim sektör ne olacak o belli değil.
Evet. Bak o çok önemli. Fiyat uygun diye sanmayın ki aynı ürün kullanılıyor, değil mi Bilge?
Aynen, Kore ürünleri,
Merdiven altı.
Bir de doktor.
Uzak durun.
Çin ürünleri kullanılıyor.
Bilge hiç ne doktor değiller, bir şey değiller. Bakın Bilge cilt doktoru arkadaşlar, <laughs> lütfen.
Dermatoloji uzmanıyım ben.
Evet.
Bunlar önemli şeyler. Çıktık. Cildim bu şekilde. Bir tık acılı ama sinek ısırığı gibi küçük. Normalde uyuşturucu uyuşturuyorlar biliyorsunuz. Ee, bu kızarıklığın çoğu da şeyden değil, enjeksiyondan değil, e, uyuşturucu kreme cildim şey yaptı. Alerji yaptı o yüzden. Bu zaten yarına falan hiçbir şey kalmıyor. Dediğim gibi bir iki hafta sonra da öyle bir cilt geliyor ki arkadaşlar.